Sultan Sencer'in oğulları zaferler kazanarak devleti şahlandırmışlardı ve güçlendirmişlerdi. Ancak aralarında ufak ufak taht kavgaları başlamıştı. Sultan Sencer hastalanmış ve hasta yatağındaydı ve varisi karar verememişti. Sultan Sencer karar vermezse taht kavgası çıkacak ve büyük ölümler gerçekleşecekti. Hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikide Astürk serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Discord'a gel, açıklamada ve yorumda linki var.
Az kalsın Selçuklu serisi diyecektim. Kafam gitti bir. Ee, hemen şöyle en son bunlar kalmış. Hı. Bir duydunuz zaten hikayede artık yavaş yavaş Sultan Sencer'in ölümüyle taht kavgaları başlayacak. Daha ölmedi ama bakalım yakın bir tarihte ölecek muhtemelen. Bakalım yakın tarihlerde öldükten sonra belki bu bölüm, belki diğer bölüm, belki farklı bir bölüm. Ee, ne olacak, ne bitecek? Şuradan bir saate bakmak istiyorum. Evet, tamamdır. Hemen şöyle. Evet, bugünkü hedeflerimiz Sultan Sencer e, ölmeden veya öldükten sonraki hedeflerimiz. İn ilki niye oyun dondu? Böyle. Hı. E, Bitlis'i almak. Ardından Erbil Hanlığı'nı almak. Bir de Erdelen, Erdelan. Nasıl okunduğunu bilmediğim devleti şey, beylik bir şeyleri almak, ülkeleri almak diyelim. Onları aldıktan sonra bu arada siz ne yapıyorsunuz dayı? Hayırdır ooo. Devletin büyüklüğüne bak ya. Ha, bizimkini öpüyorlar diyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Gerekirse onunla arayı bozar, bununla dost olurum yani. Çok bir şeye fark etmez dayı. Senin ekonomin çok fazla olabilir. Oha, senin ekonomin niye o kadar fazla? Neyse, sıkıntı yok, hallederiz ya. Dostum olarak kalsın. Dostum yaşar. Şimdi şöyle bir altıya düşürelim savaş yorgunluğunu. Ondan sonra Bitlis'e saldıralım. Bitlis'e saldırmamızla birlikte artık bu taraf iyice toparlanacak. Avrupa'ya gitmek çok isterim ama ee, şu anda yenebileceğimi asla düşünmediğim bir devlet var. Ee, belki ileride ekonomim iyileşirse saldırırım ama ben şu anda Asya'ya doğru ilerlemeyi düşünüyorum. Yani buradaki devleti de alacağız bu bölüm diye düşünüyorum veya sonraki bölüm Gilyan eyaleti, onu da aldıktan sonra böyle Sabez var. Sabezvar'a doğru gideriz. Oradan bir yerlere gideriz işte, yani bu tarafa gideriz ve burada da büyük bir devlet var ama biz de kalkışamaz. Bu arada biz bu devleti alırsak çok fazla güçleniriz. Asya'da bayağı sözümüz geçer. Düşünülebilir. Şurayı bir toplayalım da bir <laughs> halledilir. Bu arada evet, beşin altına düşmüş.
Ee, şey hemen Bitlis'in etrafına şöyle çok fazla askere gerek olduğunu düşünmüyorum Bitlis için. Yani karşıdaki devlet o kadar güçlü olduğunu düşünmediğim bir devlet. Hemen şöyle savaş ilanımızı edelim. Burayı toparlayalım. Hızlı bir şekilde. Evet, burası da alındı. Son yeri de şöyle alalım. Hatta burayı almışken, burada bir ordu varken şuraya gidelim. Bunlarla anlaşalım. Hiç orduyu bozmadan buraya saldıralım. Bu arada buraya da saldırmış olacağız herhalde buraya saldırınca. Evet. Güzel, küçük devletlerin bazılarından kurtulmuş oluyoruz. Artık sınırlarımız büyük devletlerle çevrilmiş olacak. Tabii ki de bu hem iyi bir şey hem kötü bir şey. Yani buradan şuraya doğru ilerlemek bizim için çok iyi olacak ama. Şimdi ordular yerleştiyse şuraya ordu koymamışız ya. Hı, çıksın ordu. Bir dahaki tura saldırır zaten o saldırırsa. Şöyle saldıralım hızlıca. Evet, o devleti aldık. Bunlar da saldırdı. Tahmin ediyordum zaten. Evet, burayı da ele geçirdik. Güzel. üç devleti hıp hızlı bir şekilde elimize geçirdik. Bu bizim için çok çok iyi oldu. Gücümüze güç kattı. Bu devletlerle savaşıp bu devletleri yenmek. Artık hedefimiz belli. Buradan sonra sebze var diyeceğim ben buraya. Sabze var. Sabze var'a saldırmak. Sabze varı da aldıktan sonra gücümüz biraz daha artacaktır diye umuyorum. Bu arada ekonomimiz gerçekten çok düşük. Bir iki yüz bin liramızı bir ekonomi, şey ekonomi diyorum. Teknolojimiz şöyle göstermem gerekirse şuradan basayım. Heh, yani aşırı gerideyiz. Bu bize çok büyük bir damga vurur. Şöyle elimizdeki bir, bir miktar parayı oraya bir iki level için atmayı düşünüyorum. En azından bir iki seviye atlasak bizim için iyidir. elli bir seviye olduk direkt. İyi, ne güzel. Teknolojimiz artması ne güzel bir şey bizim için. Şu andaki en iyi şey o. Yani etrafımızdaki devletlere biraz denk olsak yine iyidir.
Şöyle kaç şu an? elli beş, ne güzel. Şu listeye girebilir miyiz acaba? Kaç şu an? Güzel. Bir, bir tane daha atlarsak bu listeye giriyoruz. Bence atladık. Atladık ve listede miyiz? Listedeyiz. Güzel. Abi şöyle yüzde beş yatırım olsun buraya. Ee, hemen şöyle bir şurayı bir yirmi yapalım. Sizi beşe çıkartalım. Seni ona çıkartalım. Tamam. Güzel. Teknolojimizi de ilerletmiş olduk. Bununla birlikte güzel de bir e, savaş yorgunluğumuz azaldı. Kankiton bana sinirlenmiş. Niye sinirlendin ya? Sakin ol ya. Ne oldu? Hayırdır? Kime sinirlendin de bana sinirleniyorsun? Ya bunlarla biraz iyi mi geçindim yanlışlıkla falan? Ne oldu? Hayırdır? Bana öyle sinirlenemezsin kardeşim. Benim burada dostum var. Şimdi biraz para biriktirelim. Oradan sonra iki devlete daha saldırmayı planlıyorum. Bu arada belki de Sultan Sencer ölmüştür bu savaş dilimlerinde. Evet, Sultan Sungur geçmiş. Tahta Sultan Sungur. O zaman taht kavgalarını kazanmış herhalde. Bir dahaki bölümde zaten bunu da ee, dinleyeceğiz. Bakalım Sultan Sungur neler yapmış. Bir dahaki bölümde de bunu izleriz muhtemelen hikayesinde. Artık başta Sultan Sencer yok. Sultan Sencer vefat etti. Ve başta Sultan Sungur geçti. Evet, özür diliyorum. Bir arkadan ses geldi. O yüzden videoyu bir durdurduydum. Hemen şuradan bu devleti de ele geçirelim. O tarafın hakimi olalım. Ben o yüzden istiyorum bunu yani. Bu taraflarda iyi bir sözümüz geçsin diyorum. Şimdi evet, burayı da fethettik. Bu orduyu ters etmeyeceğim. Bir ordu kuracağım çünkü birazdan. Sebzevar'ın üstüne gitmek için diyecektim. Sebzevar'da kim şey? Fars. Fars ne kadar güçlü? Güçlü değil. Hallederiz. Fars Furs. Anlamam ben. Hepsinin üstünden geçmek için geliyorum. Hemen şöyle.
Hocam buralardan biraz ordu çıkartalım. Bu ordu hayli hayli yeteceğini düşünüyorum. İki tane dandik devlet için çok bile. Artık Asya'ya iyice bir girelim. Asya'da böyle bir iyice bir adımız duyulsun. İyi bu arada neredeyse yirmi bin ordumuz var ve belki de tam yirmi bin, evet tam yirmi bin ordumuz var ve ülke çok iyi bir şekilde kaldırıyor yirmi bin orduyu. Abi geliyorsa Fars da gelsin, sıkıntı yok, hatta gelsin yani. Çekindiğimiz biri yok kardeş. Ve geldi de zaten. Şöyle şunu şuraya gönder, şunu şuraya gönder. Şöyle gönder hepsini ya. Neyse dur. Hı. Sen şuraya git çünkü orduyu ben şimdi buradan geçirmeye çalışacağım. Uf, elli iki. Evet özür dilerim, yine bir odama baskın atıldı. Ticaret yapabiliyor muyuz? Biz sizinle yapabiliyoruz. Altın karşılığı beni e, bana beni yine bana e, şey verir misin? Geçiş verdi reis ya. Kral ya. Verdi herhalde. Altın karşılığı reisim bize geçişi verdi. Topraklarından kendisi kadar bir ordu geçiriyorum ama neyse. <laughs> on bir bin kişilik. Sıradaki hedefim kendi olduğunu bilse geçirmez herhalde. Burayı da alırsak bu arada Asya'da iyi bir gücümüz oluyor. Benim tabii ki de bir diğer e, hedefim, ismine bakmadım. Ne bunların acaba? Ya bunlar işte çok büyük bir imparatorluk bunlar da. Buraya doğru girersek çok güçleniriz. Veya Memlük Bey'e gireceğiz ama Memlük Bey bize girer. Giremeyiz Memlük Bey'e. Bilmiyorum ne yapacağız. Veya gideriz bu taraftan. Buradan açılırız. Hicaz'a Micaz'a doğru gideriz. O tarafları toplayıp Memlüklere dağılırız. Bilmiyorum yani. Daha Memlüklere ne yapacağımı hesaplamadım. Ve biz yani sadece bir isim belirttik reis. Ne oluyor? Sen de geldin bize savaşa. Sen de geldin. O maşallah ne oluyor? İyi ki ordu bırakmışız. Sakin olun be kral be. Siz de saldırdınız. Abo.
Şu an Asya'daki devletler bize bir celallendiler. Sakin olun kral, biz halledeceğiz şimdi. Hayvan gibi ordu var burada. Hayırdır siz? Kimsiniz de bize şekil yapıyorsunuz? Buradan da Hicaz geldi mi misal bu savaşa? Yok, bunlar gelmişler. E bize kim savaştı şu an? Tamam, Asya'ya gireriz, sıkıntı yok. Şey Asya diyorum, Arap Yarımadası'na gideriz, bir dursunlar bakayım. Beyefendi siz kimsiniz de benim ordularıma saldırma cüretinde bulunuyorsunuz? Hemen şuradan dağıt değil, pardon, dahaya basıyoruz. Liman varmış zaten, çıksana oğlum. Video belki kesilmiş olabilir, emin değilim, bir ses duydum da. Muhtemelen orayı kesmişimdir. Hocam ben şuraya doğru bir şu bin beş yüzlük orduyu göndereyim. Sen de şurayı ve şurayı al, bu devletin esanesi kalsın, kalksın. Yani bir anda bana böyle bir saldırıda bulunmak kimin fikri bilmiyorum ama sen kimin şeysin? Sen bir de bana saldırmıyorsun. Aslanım benim. Can kurban sana. Babasının orada kesiyoruz adamı. Ha, oraya da gitti. Bunlar zaten patır patır dökülüyor. Şöyle arkasından ordu gönderelim. Hicaz'a doğru da gidiyoruz. Hicaz değil bunlar. Neyi hatırlamıyorum isimleri. iki bin kişilik bir ordu çıkarttılar. Uuu. O tarafa hızlı bir ordu gönderebilir miyiz acaba? Dur bakayım. Sen hangisiydin? Seninle anlaşmaya varalım. Ee, sen hangisiydin? Tamam. Seninle de varalım anlaşmaya. Ha, şeyle de Arap Yarımadası'ndakiyle de anlaşıyoruz herhalde böylece. Yok, Arap Yarımadası'ndakiyle anlaşmıyoruz böylece, anladım. Burada şeyim yok. Liman yaptım buraya. Abi siz şuraya doğru yardırın. Koşarak mı gidiyorsunuz, uçarak mı gidiyorsunuz, neyle gidiyorsanız gidin. Ya sen saldırsan ne olur ya. Şuradaki orduyu yolla. Şuradan hemen bir iki yüzlük ordu çıkart. Geliyor ordular, bekle. Hıyarto seni. Gönder gönder. Tamam, beş binlik ordu burayı silip süpürür. Arkasından şu orduyu devam ettireceğim. Şurayı da alacağım.
üç yere birden bir saldırıda bulunalım. Sen de ileriye doğru git aslanım benim. Asya'daki gücümüzü gösterelim. Güçlü olduğumuzu gösterelim Asya'ya. Evet, devletin fişini çekmiş bulunmaktayız. Seninle de anlaşmaya varalım reis. Bütün topraklarım benim. Haberin olsun. Senle de şu üç toprak için anlaşalım. Bizi bayağı büyüttünüz krallar, eyvallah ya. <laughs> Şuna bak, toprak bütünlüğümüz nerelere geldi yine. Hocam dağıtalım sizi. Gerek fazla yok size. Nereye bastım da dağıt çıkmıyor ha. Çok güzel, yirmi bir bin. yirmi bir bini verdik. yirmi beş, yirmi ikiye çıktı. Ve evet, topraklarımız iki katına da çıkmış oldu. Sultan şey Sultan Sungur çok iyi Asya fetihleri yaptı. Biraz dağınık fetihler ama gerçekten bizi bu güçlendirdi. Asya yönelikli bir imparator olacağını, işte devlet şey ne diyecektim, Asya'ya yönelik bir sultan olacağını görmüş olduk. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.